atak oynamayı tercih ederse maçta başlıyormuş bu arada. İki takım da atak oynamayı tercih ederse bol gollü bir maç izleyebiliriz.
Evet, maç başlıyor. Ben hemen açacağım.
Biraz aslında Gaziantep'in performansına bağlı bence. Ya Gaziantep eğer önde basayım, ben Fenerbahçe sıkıştırayım demeye çalışırsa bol gollü bir maç izleriz.
Maç başladı. Klasik formalarla iki takım da sahaya çıkıyor. Bakalım Fenerbahçe mi yoksa Gaziantep Futbol Kulübü Espor mu kazanacak yoksa puanlar dağılacak mı? Yunus şöyle iki takıma da başarılar diliyoruz.
İki takıma da başarılar.
Güzel inşallah bol gollü veya çok pozisyonlu güzel seyir zevki iyi bir maç bizi bekliyor diye umut ediyorum. Şöyle bir 5-10 dakika geçtikten sonra ufak ufak yorumları alacağım sizden. Yiğit Öztürk girdi ceza sahasına. Baktı Salvo, Manis, Eren. Erken bir gol mü? Yiğit ama Ahmet'in üstüne vurdu, kucağına vurdu. Ahmet orada sakin diyor. Daha ısınmadan vücutları dakika 5'i gösterirken Fenerbahçe tehlikeli bir ataktan eli boş döndü. Cenk, Batuhan, Yiğit, Salvo, Emir Şahin. Şöyle bir baktı takım arkadaşlarına. Sağ taraftan geliyor Fenerbahçe 2'dir. Eren ama orada Rıdvan kesti. Yunus'la atağa çıktı. Gaziantep. Rıdvan, Yunus ceza sahası önünde Can. Can'dan Cenk Öztürk'e. Cenk şöyle bir baktı. Ali girdi araya. Hemen hızlı bir atak mı bakalım. Bahadır'la sol taraftan Eren'den Emir Şahin'e. Emir Şahin Ali Can abinin de dediği gibi topları kesip dağıtmasıyla ünlü Simon. Simon'dan Bahadır'a. Murat ama Salvo girdi araya aldı. İki takım da birbirini kontrol ederek kontrollü bir şekilde başladılar. 11 dakika geride kaldı. Fenerbahçe'nin bir tehlikeli hata var ama kaleci Ahmet gole izin vermedi. Yiğit. Yiğit sağ taraftan içeriye doğru Ali'ye verdi. Verkaç denemesi Yiğit. Yiğit'ten Eren'e. Eren. Bakalım Melih. Melih aldı. Geriye döndü ve set hücumu. Emir. Emir'den tekrardan Ali'ye. Orada kısa hazırlık paslarıyla Fenerbahçe Yiğit'le tekrar içeriye girdi. Burak Yılmaz defansta karşılayan isim oldu. Ömer. Ömer uzun vurdu ve takımını rahatlatmak için. Ama Yiğit, Ali tekrardan Fenerbahçe akın akın geliyor. Eren, Yiğit, Burak Yılmaz 2'dir kesiyor Fenerbahçe'nin ataklarını. Cenk'le Gaziantep hızlı bir hücuma çıkmaya başladı. Cenk, Yunus. Yunus'tan tekrardan Murat'a. Murat, Yunus orada bir verkaç. Yunus ama Ali karşılıyor topu. Berat çıktı vurdu kafayı. Can Yücel, Yunus. Bakalım pozisyon nasıl değerlenecek. Girdi içeriye Cenk. Batuhan ama Şahap topun sahibi oluyor. Dakikalar 20'yi gösteriyor Yunus. Hemen söylüyorum, Gaziantep'in atağı yok ama Fenerbahçe bir tane çok önemli bir atak. 4. dakikada Ahmet kurtardı diyelim. Nasıl görüyorsun maçın başını?
Evet, yani Fenerbahçe her zamanki bildiğimiz oyunuyla sahada görüyoruz bence. Önde basıp rakibi kendi sahasına sıkıştırmaya çalışan bir oyun anlayışıyla hala oynuyorlar. Bu maçta da, yani hala demeyeyim. Bu maçta da gördüğümüz kadarıyla. Gaziantep demiştim ya, Gaziantep biraz da belirleyecek skoru diye.
Evet.
Gaziantep önde basayım havasında değil gibi pek bence. Biraz daha defansa daha fazla ağırlık veriyor gibi geldi bana. Hani gol yemeyelim de atarız gol nasıl olsa diye düşünüyorlar sanırım.
Ya da bir puanı alabiliriz diye düşünüyorlardır.
Hı, aynen.
Öyle mi diyorsun?
O yüzden maçın alt olma ihtimali var gibi görünüyor. <laughs>
Alt olma ihtimali var diyor. Ali Can abiye de soracağım skoru bir iki dakika daha sonra. Fenerbahçe şimdi maça dönelim tekrardan. Ortada geçti tam Yunus'un yorumlarında ama şu anda bir atak izliyoruz. Melih. Melih'ten içeriye ceza sahası içine Eren Hançer girdi ceza sahasında. Şöyle bir döndü ama Berat orada uzaklaştıran isim oluyor Gaziantep'te. Furkan çıktı, kafayı vurdu. Furkan da önemli, hem milli takımımızın hem Fenerbahçe'nin önemli stoperlerinden. Eren Hançer. Eren içeriye ama Ömer uzaklaştırdı. Gaziantep pozisyonları kestiğinde özellikle pasla değil de uzun toplarla çıkıyor. Ve Fenerbahçe o kadar iyi kapanıyor ki ikinci topların hepsi Fenerbahçe'de kalıp tekrardan atağa çıkan isim oluyor. Cenk, Murat. Şöyle bir baktı soluna. Tekrardan döndü Murat'a, iki kişi baskı yapınca Cenk de orada bir verkaç Yunus. Ceza sahası dışında Fenerbahçe temkinli bir şekilde duruyor. Eray. Fenerbahçe 7 kişi defansta. Gaziantep 4 kişi hücum yapıyor. Cenk ama Furkan orada tekrardan topu kesti ve sol tarafa doğru uzaklaştırdı. Dragam, Rıdvan. Gaziantep bu dakikalarda Fenerbahçe'nin üstüne gidiyor. Melih. Bakalım Fenerbahçe çoğalabilecek mi hücumda? Az adamla yakalandı. Yiğit. Yiğit'ten güzel bir fake gördük. Emir Şahin. Atan yönünü ters tarafa yönlendirdi Simon. Emir Şahin'den bir top kaybı. Cenk. Bakalım kontratak olacak mı? Can Yücel gidiyor. Can Yücel sağ taraftan gitti. İçeriye doğru baktı. Topu kaldıracak mı? Can Yücel kaleyi denedi ama Furkan orada ayağıyla kesiyor. Furkan inanılmaz bir müdahale. Kaleciye bile gerek kalmadan kornere gönderdi topu Can Yücel'den. Batuhan kafayı vurdu. Gaziantep bastırıyor. Fenerbahçe çıkamıyor son 5 dakikadır. Cenk'le Gaziantep atak tazeliyor. Cenk. Tekrardan Eray'a. Eray, Yunus orada bir üçgen. Cenk, Eray, Yunus başımızı döndürdüler. Fenerbahçe topu <laughs> alamadı. Ama sıkıştı top orada. Bakalım oradan nasıl çıkacak Gaziantep derken Yunus da orada ama Yiğit Öztürk topu kapıyor. Cenk ceza sahası içinde.
Murat şu pozisyonu atlatıyoruz. Eray şutu çekti ama orada Batuhan, kaleci Şahap. İnanılmaz orada soğukkanlı Şahap. Evet.
Gaziantep biraz daha bastırmaya başladı. Yani ilk başta ben savunma ağırlıklı çıkmıştır dedim ama
Son atak mı Cenk? Cenk Öztürk girdi kaleye. Cenk vurdu ve gol! Cenk vurdu, gol. Gaziantep dakika 44'ü gösterirken Kaptan Cenk'le 1-0 öne geçiyor. Kaptan Cenk orada topu aldı. İçeriye doğru baktı. İçeriye mi çevirecek derken şutu çekti ve kalecinin kapattığı köşeden 1-0, dakika 44, 1-0 Gaziantep önde. Alican abi tahminlerinde doğru mu oldu? Tam söylüyordun.
Aslında yine golü atan kişiyi tahmin ettim. Cenk ve Yunus diyordum.
İlk yarı bu arada bitti.
Antep'te Cenk ve Yunus diyordum. Cenk'le golü buldu Gaziantep. Dakika 30'a kadar bence Fenerbahçe'nin bir ezici üstünlüğü vardı. Dakika 30'dan sonra sazı eline alan bir Antep gördük. Dakika 30'dan sonra Fenerbahçe, 1907 Fenerbahçe kendi sahasından çıkmakta zorlandı. Bu baskının sonucunda da Cenk'le golü buldu. Onun öncesinde bir tane bir Antepli oyuncunun ceza alanı içinde çaprazdan bir vuruş vardı. Orada içeriye de pas verebilirdi. Yunus Kaptan boştu gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Ama ikinci yarıda mutlaka gol ya da goller mutlaka olacaktır. Çünkü Fenerbahçe şu an Sivas'la aynı puanda. İkisi de liderliğe gidiyor. Sadece aralarında bir gol ya da iki gol avaraj var. İkinci yarı çok daha farklı ve zevkli bir mücadele olacak.
Evet abi, senin de dediğin gibi ikinci yarı gerçekten zevkli, seyir keyfi yüksek bir mücadele bizi bekliyor diye ümit ediyoruz. Fenerbahçe bastırıp acilen beraberliği, daha sonra da galibiyeti yakalamak için belki de bastıracaklar. Eren ilk dakikalar hemen şu ata savalım, yorumu söyleyeceğim. Bahadır'dan Emre Şahin'e. Bakalım Gaziantep bu dakikalarda ne yapacak? Melih girdi içeriye. Berat orada çok soğukkanlı ve uzaklaştırıyor topu taca doğru. Gerçekten Fenerbahçe golü bulursa ikinci gol için yüklenecek ama bulamadıkça açılacak orada. Ve belki de kontrataktan ikinci golü yiyecek. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Yunus ne diyorsun? İlk yarı için ufak bir özet alayım hemen. İkinci yarının başı.
evet, yani oyunun başlarında Gaziantep defans ağırlık veriyordu ama sonrasında dakika 25-30'dan sonra hücuma ağırlık vermeye başladılar ve neticesinde de gol bulmayı başardılar. Ve şimdi biraz daha ikinci yarıda savunma ağırlıklı başladılar gibi geliyor bana.
Bu arada önemli bir korner ön direk Furkan. Ama kaleci kornere çalışılmış bir pozisyon gibi.
Ama
Furkan tekrardan geldi, kafaya mı çıktı? Samet, Burak Yılmaz. Salvo vurdu, Batuhan.
Batuhan! Batuhan inanılmaz bir gol attı. Orada kalecinin hatası. Furkan'la orada ilk ön direğe, daha sonraki pozisyonda da çalışılmış bir pozisyon. Batuhan Sipka dediğimiz gibi, tam da beklediğimiz gibi ikinci yarının başında Fenerbahçe baskılı oynayacak dedik ve baskılı başladı. Şimdi Melih hemen Fenerbahçe tekrardan iki bulmak için bastırıyor. Burak Yılmaz, Ömer. Gaziantep ikinci yarıya biraz tutuk başladı. İlk yarının ilk dakikaları gibi aslında yine defans başladı. Hem de skor avantajını korumak için yaptı bunu ama belki Fenerbahçe gerçekten golü beklediğimizden de erken buldu. Emir Şahin, Salvo, Melih ters tarafta boş. Ters tarafa yönlendi. Yiğit içeriye doğru baktı, vurdu ama kaleci uzaklaştırdı Ahmet. Emre Şahin. Gaziantep kontratağa mı çıkıyor?
Evet, ikinci yarı Fenerbahçe iyi başladı. Golü de buldu. Yani Gaziantep'in nasıl bir yol izleyeceğini ben merak ediyorum. Şimdi tekrar hücum mu oynayacaklar yoksa aynı oyuna devam mı edecekler bilmiyorum. İkinci yarıya aslında defansa biraz daha yükleniyor gibilerdi Gaziantep ama işte orada güzel bir organizasyon.
Gaziantep 3 kişiyle hata geldi. Cenk inanılmaz bir gökkuşağı yaptı ama orada hakeme de bakıyoruz. Kameraman da baktı hakeme. Geriye döndü. Penaltı verecek mi diye. Bari böyle söyleyelim de. <laughs> Hata.
Topa müdahaleymiş.
Topa müdahale. Topa müdahale. Taraftarlar penaltı istiyor ama olmadı. Topa müdahale diyor. Melih. <clears throat> Melih ara pası verecekti. Offside'e girdi, atmadı. Berat. Berat uzaklaştırdı. Bu arada hakeme bakıyor. Foul mü? Ama hayır diyor hakem. Kalk. Melih. Melih'ten tekrardan sol tarafa Emir Şahin. Salvo Manis. Salvo'dan tekrardan Emir Şahin'e. Emir Bahadır. Bahadır şöyle bir baktı. Gaziantep inanılmaz bir defans orada. Açamıyor Fenerbahçe bu dakikalarda. 54. dakika Fenerbahçe'nin 1-1 yakaladığı pozisyondan sonra Gaziantep biraz daha açıldı. Dakikalar 67'yi gösterirken Yiğit'in attığı 44. dakika golüyle 1-0 öne geçti Gaziantep ve Fenerbahçe 1-1 yakaladı. Şimdi Fenerbahçe tekrardan bir atak tazelerken Murat kaptı topu. Biraz orta saha mücadelesiyle geçiyor. Son 5 dakikadır Bahadır, Salvo. Fenerbahçe yükleniyor. Ali, Salvo ile bir verkaç ama orada Rıdvan atağı kesti ve Yunus'a verdi. Gaziantep biraz daha hızlı kontrataklarla gol bulmaya çalışıyor. Eray'dan oradan müthiş bir çalım. Eray ama Yiğit Öztürk uzaklaştırdı taca. Antep bastırıyor son 5 dakikadır. Fenerbahçe biraz daha temkinli bu dakikalarda çünkü dakikalar 71'i gösteriyor. Cenk oradan vurdu ama deminki Utku'nun golünü anımsatır bir şut.
Saha
Ama kaleci izin vermedi.
sesini vermiş miydin yayına?
Şu an veriyorum.
He, tamam.
Şu an veriyorum. Hatta biraz daha açabilirim.
Yani biraz az gibi geldi bana da o arada ben de <laughs> baktım.
Tamam. Eren Hançer. Biraz daha açtım.
Haydi Antep diyor taraftarlar.
Yani gerçekten iki takım da çok iyi oynuyor. Yani 1-1 olunca artık tabii iki takım da böyle ata önem vermeye başladılar ve daha pozisyonlar izleriz bu maç bitmeden.
İki takım gerçekten evet.
Hele ki son dakikalarda bence çok daha eğlenceli olacak diye düşünüyorum.
Can Yücel bu arada Can içeriye baktı. Cenk Öztürk vurdu ve gol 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 gol. Cenk Öztürk dakika 78'i gösterirken kaptan ben buradayım diyor. Fenerbahçe'yi yıkan adam olacağım diyor. Dakikalar 79'u gösterirken 2-1 Gaziantep öne geçiyor. Fenerbahçe tekrardan gol umuduyla bir hata daha başladı ama Utku gerçekten kaptan
Yani güzel pozisyonlar izleyeceğiz dediğimde bile gol oldu o arada.
dediğinde bile aynı.
<laughs> Şimdi Fenerbahçe iyice baskı kuracaktır.
Kaptan evet. Fenerbahçe iyice baskı kuracak.
Yani
Gaziantep bakalım arkalarda ama orada asisti unutmamak lazım. İnanılmaz bir asist geldi kaptana. Kaptan da o asisti geri çevirmedi. Soğukkanlı ceza sahası içinde. Bahadır yaptı ortayı. Eray'a, Eray, Yunus. Yunus bir kontratak daha Can Yücel'den. Yunus orada sağ tarafa doğru uzun oynadı. Uzun oynadı Cenk Öztürk. Cenk. Cenk tabii ki skorun avantajıyla biraz daha sakin gidiyor Cenk. Cenk'ten Eray'a. Eray. Eray ama orada Yiğit ayak koyan isim oldu. Melih'le atağa çıkıyor Fenerbahçe. Dakikalar 85. Dakikalar tükendikçe Fenerbahçe biraz daha baskıyı arttırmaya başladı. Bakalım Salvo Manis. İçeriye baktı. Salvo arkaya doğru yaptı. İnanılmaz Bahadır indirdi dışarıya Emre Şahin. Emir Şahin, Ahmet ve kaleci penaltı mı diye bakıyoruz. Hayır, korner. Eren yaptı ortayı. Furkan. Furkan vurdu ama Ahmet soğukkanlı bir şekilde sakin olun diyor arkadaşlarına. Topu sektirdi. 6 saniye kuralına baktı ve sol tarafa doğru uzun oynadı. Yiğit Öztürk Fenerbahçe için dakikaların tükendiği, daha doğrusu ümitlerin tükendiği dakikalar. Melih bakıyoruz dakika 89 son atakta olabilir. Yiğit içeriye yaptı. Furkan artık forvete çıktı. Uzun boyun avantajıyla Furkan kornerden bakalım ne olacak. Furkan ama Burak Yılmaz defanstan topu çıkaran isim oldu. Simon son dakikalar çok heyecanlı. Simon arka direğe doğru yaptı. Ahmet inanılmaz bir planjonla ben buradayım. Gaziantep Fenerbahçe'yi 2-1 yeniyor. Güzel 3 gol. Çok güzel mücadele. Soluksuz seyir zevki.
<laughs> ama maçtan önce de dedim değil mi bak günün en güzel maçı bu olacak.
Evet. Cenk gerçekten orada.
Bol pozisyon.
Cenk orada izliyor şu an. Cenk de evet, golü atanlar genellikle yayın yapıyor sanırım. Hepsini <laughs> izliyorlar. Çok keyifli.
Evet, görüntü alıyorlar ya, o yüzden her maçtan sonra
Tabii biliyorum. Furkan orada bir ufak bir hata olmuş orada stoperde. Cenk orada bir şut fake. Kalecinin gerçekten Daha sonra tekrardan korner golü, biraz çalışılmış bir taktik Batuhan'dan geldi. Burada çok güzel bir asist geldi. Acaba offside yok. Orada arkada bir oyuncu var. Offside'ı bozmuş. Orada tek kaldı Furkan. Arkaya mı gideyim, öne mi gideyim? Cenk orada çok soğukkanlı. Solla düzeltip sağla vuruyor. Yedikleri gole de bakıyorlar. Orada bir kaleci hatası var yedikleri golde sanki. Kaleci de çıkmış, çarpışmış defans oyuncusuyla.
Ya evet, orada ya zaten kaleci çıktığı zaman kornerde boşa çıktığı anda gol yiyorsun yani. Bunun kaçışı yok. Futbolun hepsinde var bu. Oyununda da var, gerçeğinde de var. Kaleci kornerde yumruklamaya çıktığı anda, topu almaya çıktığı anda eğer o topu <laughs> alamazsa gol yiyorsun abi yani. Bu hep aynı. <laughs> Aynen de öyle oldu. Kaleci boşa çıkınca Fenerbahçe
Burada bir şut fake içeriye girdi. Gerçekten güzel.
öyle
Kaleci de orada biraz uzak köşeye mi plase mi atar diye düşünürken Cenk tabii ki tecrübeli isim Cenk, takım kaptanı soğukkanlı bir şekilde kapattığı köşeye vurdu.
işte yani gerçekten çok güzel maçtı. Yani bol pozisyonlu.